İşinize şey ben. gelmediği için hiçbir şey konuşamıyorsunuz zaten şu an. Yani işinize gelseydiniz konuşacaktınız. Türkiye'de. rahat ne ya. Neden sana o çekim yapıyor? Ya o arkadaşımın sorunu. Ben kendim benim sorunum bir de. Benim istiyor. sorunum da. Biz kapıya mı konduk şu anda? Kapıya konmadınız arkadaşım. Nereye? Afat'a gideceksiniz. Belediye Afat gideceksiniz. mi Afat'a gideceksiniz. Afat Af sizi yerleştirecek. Ama biz Afat'la gelmedik. Bizi belediye Bizi buraya belediye mi misafir etti? Hayır. Af dedik. Afat sizi bize yönlendirdi. Tamam da biz, biz Afat mı çıkarıyor siz bizi? Bizi? Siz bizi bize yönlendirdi. Bizim de ihale sürecimizdeki bedelimiz. Ama şu an eğer öyle bir şey olsa ki benim, beni. ki ben buyurun, anlatmaya çalışıyorum. Buyurun. Arkadaşınız çekim yaptı. Hadi ben size anlatmaya çalışıyorum. Buyurun. Siz dinlemiyorsunuz buyurun, beni. Buyurun, Dinliyorum, buyurun. Yani biz de siz bizim yerimizde olsanız ya elim ayağım titriyor. Nereye? Kapıya konuyoruz yani şu anda. Siz bizim yerimizde olsanız ki Allah göstermesin olmayın da. Kimse olmasın. Biz ha. de istemeyiz zaten. Böyle hiç hiç olmasını, olmasını, da istemez. Istemez. Ha, böyle olmasını da istemezdiniz. Yani neyi çekiyorsunuz ben onu da anlamıyorum. Rezilliğinizi? Benim hiç rezilliğinizi yok. Sizin rezilliğinizi evet, çekiyoruz. Şimdi afat verir o çekiyoruz. zaman madem biz afat muhatabı Siz, siz işinize benim gelmediği gibi davranıyorsunuz Türkiye'de. Kişisel Sizin kişisel, kişisel hakkınız yok. Sizin, Sizin hiçbir hakkınız yok. Sizin, benim, Bizim burada siz çoluğumuz benim, çocuğumuz bir sürü insanımız çekerek, var. Çekerek, siz benim yüzümü çekerek kişide, kişisel haklarımı... O yüzden buraya geldiniz bunları söylüyorsunuz. Biz kişisel... çekmeye utanıyoruz öyle mi? Yok öyle bir dünya. Bakın ben devlet memuruyum. Ben beni ilgilendirmiyor. Orası beni ilgilendirmiyor. Sağ ben i̇lgili yerler karar verir. Yaptım yapalım. ve giderim. Tamam, tamam mı? Orası ilgili yerler karar, karar size verir. Size iletip pazar Şimdi gününe şey kadar anlamadım. Afat'ta şey gidersiniz. gidersiniz. Afat sizi yurtlara yerleştirir. Şimdi bizi, yani, bizi Afat mı çıkarıyor, belediye mi çıkarıyor? Bizi kim çıkarıyor buradan? Afat mı çıkarıyor onları mı alacağız. Afat niye biz burada değil o zaman? Bize de Afat'a devrediyorsanız, Afat neden burada evet, değil evet, o zaman? Evet. Afat'a gideceğiz. Niye <laughs> gidelim? Biz buraya belediye tarafından yerleştireceğiz. Ne karakol? Ne polis? Siz kendi çantalarınızla yemek getirmediniz peş mi peş buraya? Mi Afat, Afat'ın, Afat Afat'ın çantalarıyla mı geldiniz biz buraya geldiğimizde? Afat'ın yardımlarını mı gösterdiniz bize? O zaman da deseydiniz Afat bize yardım ediyor biz de size. İşlerine devlet gönderdi. Şimdi Afat değil mi? Bu Büyükşehir Belediyesi'nin büyük bir ayıbıdır. Hem de çok büyük bir ayıp. Bizim konteynerlarımız yok ya. Bizim çocuklarımız burada okula gidiyor. Siz bizi kapıya koydunuz ya. Madem bir güzellik yaptınız. Seçime kadar mıydı bizim leşini?